Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Kıymetli izleyiciler, konuyla ilgili ayetimiz. Gecelerini Rablerine secde ederek ve huzurunda durarak geçirirler. Furkan Suresi 64. ayet. Hadis-i şerifimize baktığımız zaman Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnanarak ve sevabını Allah'tan umarak Ramazan orucunu tutan kimsenin geçmiş günahları bağışlanır. İnanarak ve sevabını Allah'tan umarak Kadir Gecesini ihya eden kimsenin de geçmiş günahları bağışlanır. Peygamber Efendimizin sevgili eşi Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. İnsanlar Ramazan geceleri Resulullah'ın mescidinde gruplar halinde namaz kılardı. Kur'an'dan biraz ezberi olan bir kişinin arkasında 5-6 kişi toplanır ve ona uyarak namazı birlikte kılarlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gece bana odamın kapısının önüne bir hasır sermemi söyledi ve ben de serdim. Kendisi yatsı namazını kıldıktan sonra bu hasırın üzerine geçti. Mescitte bulunanlar da etrafında toplandı. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara o gece uzunca namaz kıldırdı ve hasırı orada böylece bırakarak yanlarından ayrılıp odaya girdi. Sabah olunca insanlar Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin o gece mescitte bulunan kimselerle birlikte kıldığı namazı konuşmaya başladılar. Akşam mescit insanlarla doldu. Hazreti Peygamber onlara yatsı namazını kıldırdı ve evine girdi. İnsanlar ise dağılmayıp mescitte kaldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana, "Ey Ayşe, insanların bu durumu da nedir?" diye sordu. Ben de, "Ya Resulallah, insanlar dün gece mescitte bulunanlarla kıldırdığın namazı işitmişler. Kendilerine de kıldırman için toplandılar" dedim. Bunun üzerine hasırını dürüp kaldır ey Ayşe buyurdu. Ben de dediğini yaptım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o geceyi de ibadetle geçirdi. İnsanlar ise o sabahleyin yanlarına çıkıncaya kadar mescitte öylece beklediler. Sonra onlara şu açıklamayı yaptı. Ey insanlar! Allah'a hamdolsun ki vallahi ben bu geceyi gaflet içinde geçirmedim.
Sizin durumunuzdan da haberdarım. Fakat düzenli kılınınca bu namazın size farz kılınmasından endişelendim. Siz gücünüzün yeteceği amelleri yapın. Allah usanmaz ama siz usanırsınız buyurdu. Müslüman için hiçbir dünyalık iş, uğraş ve meşgale ibadetlerin yerine getirmesine mani olmamalıdır. Gece ibadeti müminin ayırıcı vasıflarından en değerli ibadetlerindendir. Ramazan ayının gündüzünü sıyamla yani oruç, gecesini ise kıyamla yani nafile ibadetle ihya etmek mağfirete vesile olur. Bir topluluğa imamlık yapacak kişide öncelikli olarak tercih sebebi Kur'an-ı Kerim'i usulüne göre okumadaki becerisidir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine farz olur endişesiyle cemaat halinde teravih namazı uygulamasını devam ettirmemiştir. Hz. Ömer radıyallahu anh döneminde farz olma endişesi kalktığı için cemaatle teravih namazı uygulaması tekrar başlatılmıştır. Hoşça kalınız.